Merhaba Folluk T V seyircileri. Bugün İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz. İstanbul Fuar Merkezi'nde petzoo iki bin yirmi bir Avrasya Fuarı düzenlenmekte ve bu fuar çok başka yeniliklere de imza atıyor. Ee, bu yeniliklerden bir tanesi de ülkemizde süs tavukları alanındaki ilk bölgesel yarışmaya ev sahipliği yapması. Ee, Marmara Bölge Yarışması bu fuarda kendisine ayrılan yerde icra edildi. Ee, çok güzel e, hayvanlar geldi, çok önemli katılımcılar yer aldı. Ee, Avrupa'dan hakemlerin gelmesiyle puanlanan hayvanlar e, derecelendirildi. E, ve bugün ödül töreniyle e, üreticiler hak ettikleri başarıya ulaşmış olacaklar. Biz de sizler için bu güzel organizasyonu takip etmek için buradayız. Şimdi hep birlikte sergi alanını bir gezelim. Bakalım ne tür hayvanlar gelmiş, e, neler var, hep birlikte bakalım.
Merhaba Folluk T V seyircileri. Ee, şu anda yanımda Saime Kaya arkadaşımız var. Ee, Saime Kaya e, yarışmaya katıldı ve derece yaptı. Aynı zamanda bizim Folluk dergimizin yazar kadrosunda yer alan bir e, isim. E, camiamızda sevilen, sayılan e, bir profil. E, Saime merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle tebrik ediyorum. Güzel bir başarı imza attın.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
E, ne getirmiştin? Hangi hayvanlarla katıldın yarışmaya?
Ee, bir tane Black Brahma horoz getirmiştim. Bir tane Blue e, Brahma tavuk getirdim. Bir tane de e, bu e, buğday desenli, yani e, boyunlarında altın şal olan e, küpeli kuyruksuz Araucanas horozla katıldım.
E, ne derece yaptın?
E, küpeli ho- horozumuz doksan dört puan aldı. Çok iyi derecelendirildi. E, Blue Brahma tavuğumuz da doksan dört puan aldı. O da çok iyi değerlendirildi. E, Black Brahma horozumuz da doksan altı puanla bölge şampiyonu oldu.
Ee, çok güzel, ee, çok tebrik ediyorum başarılarından dolayı. Ee, şimdi camiamızda maalesef ki e, bayan hobici arkadaş sayımız çok az.
Evet.
Ee, camiada bayanlardan ilgilenenler var ama e, derneklere üye olmakta veyahut da yarışmalara katılmakta biraz çekingen davranıyorlar. E, diğer bayan hobici arkadaşlarımıza neler tavsiye edersin?
Yani hepsini bu platformda görmeyi çok isterim. Ee, buraya gelerek, e, buradaki deneyimlerimizi gelecek nesillere aktarmakta aslında bayanlar daha özverili çalışıyorlar. Ee, burada biz eksiklerimizi görüyoruz, hatalarımızı görüyoruz, hayvanlarımızda geliştirebileceğimiz dereceleri görüyoruz. Aslında bu bizim için, e, yönetim ve üretim alanında çok, e, kapsamlı bir bilgi olmuş oluyor. Çünkü çok güzel hakemler tarafından çok iyi incelenerek hani bu şeyler veriliyor. Ben mesela buraya gelmemin en büyük avantajlarından biri iki bin yirmi ikinin üretim planı oluşturmakta bana çok büyük bir, e, şey yapacak. Yani horozumu nasıl seçeceğim, tavuğumu nasıl seçeceğim? Bayan üreticilerden de öncelikle kendilerine güvenmelerini, daha sonrasında, e, bu hobinin aslında bayanların daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Nacizane düşüneceğim. Çünkü bir anne şefkatiyle yaklaşıyoruz. Hepsine özel bakıyoruz. Yani hepsine birebir de, e, yani biz gece gündüz onların başında aynı çocuğumuz ateşlenmişçesine hani onlarla ilgileniyoruz. O yüzden buraya gelmelerini, e, derneklere üye olmalarına, ya bulunduğunuz birçok şehirde derneklerimiz var. Yani bu derneklere üye olmaktan çekinmesinler.
Derneklere üye olduktan sonra da e, bulunan mesela belirli dönemlerde oluyor zaten bu yarışmalar. Hayvanlarımızın planlarını buna göre yaparak, o hayvanlarımızın çıkımlarını buna göre alarak, e, bileziklerinde de federasyona üye olduktan sonra bilezik takarak aslında çok basit bir şey yapıyoruz. Yani zaten biz zoru başardık. Hani bayanlar olarak, üreticiler olarak zordan zora üretiyoruz. Ama buraya gelip bilgi edinerek bunu daha kolaylaştırma imkanımız var. Ee, bana gerçekten tüm siz ve e, federasyon üyeleri çok yardımcı oldunuz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sesimizin duyum-, duyulmasına vesile oluyorsunuz. Yani bana kalırsa hiç çekinmesinler. Kesinlikle gelsinler, katılsınlar. Ee, ben de onlarla birlikte burada e, tek başıma olmaktansa hep birlikte olmayı tercih ederim. Yani e, erkek arkadaşlarımız nasıl çoğunluktaysa hani biz de ona tekabül edebilecek derecede e, hayvan yetiştirdiğimize inanıyorum. E, bilgi, tecrübeler buralarda daha çok taşlanacağına inanıyorum. O yüzden hepinizi bekliyorum.
Ee, Saime çok tebrik ediyorum başarılarından dolayı. Ee, bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ee, yanımda çok değerli bir misafirim var. Sonya Carter hanımefendi. Ee, Sonya Carter hanımefendi aslen İsviçreli e, fakat Türkiye'de yaşıyor ve tam bir Türk dostu. Ee, Sonya Hanım, e, çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığınız için.
Merhaba Erkan Bey, teşekkür ederim.
Ee, Sonya Hanım, bu Türkiye'nin ilk bölgesel yarışması e, ve bu yarışmada sizin de çok büyük emekleriniz ve katkılarınız var. E, süreci genel olarak değerlendirebilir misiniz bizler için?
Ben Urs Lachmann hakemin yanında asistanlık yaptım ve biz çok beğendik. Bu e, salonu beğendik, yer be- beğendik, organizasyon harika. E, çok birçok çeşit hayvan var burada. Tavuklar büyük var, küçük var. Çeşitli ırk gördük ve mutlu olduk. Özellikle milli ırklardan temsilci var burada. Sultan var ve İspenç ırkı gördük ve mutluyuz.
Ee, siz hangi kü- kümeste hangi hayvanları besliyorsunuz kendi kümesinizde?
Ben ilk, ilk olarak on yıl önce, on dört yıl önce Sussex ırkla başlamıştım. Şimdi Wyandotte ırkları da beş, besliyorum. E, gümüş danteli, keklik danteli ve altın mavi oyalı tavuk besliyorum. Ayrıca hala Sussex besliyorum, beyaz siyah Kolombiya.
Evet. Ee, sayın seyirciler, e, bizim son sayımızın kapak konusu Sussex. E, bu kapaktaki resimde Sonya'nın şampiyon olan Sussex'ine ait. E, kendisi aynı zamanda Folluk Dergisi yazarlarından bir tanesi. E, Sonya Hanım, siz aynı zamanda üç defa üst üste Sussex'te Türkiye şampiyonu oldunuz. Doğru mudur?
Evet, doğru. Ve inşallah devam edeceğim bu şekilde.
İnşallah. Ee, şimdi Sonya Hanım, bizim ülkemizde bayan üretici sayısı fazla fakat bu tarz organizasyonlara katılan bayan üretici sayısı çok az.
Ee, yani genelde bayanlar derneklere üye olmakta veyahut da yarışmalara katılmakta çekingen davranıyorlar. Ee, siz bayan takipçilerimize neler tavsiye edersiniz bu konuda?
Evet, ben de fark, farkındayım. Çok az bayanlar öne çıkıyorlar ama bence bayanlar arkada çok önemli bir rol oynuyor. Çünkü erkekler, tavuk sahibi belki gündüz işe gidiyor ve bayanlar bakıyor, bayanlar kümes temizliyor, bayanlar da yem veriyorlar tavuklara. Ben onları çok teşvik etmek istiyorum. Bir, belki küçük bir ırkla başlayabilirler ve inşallah ileride daha çok bayan göreceğiz. Çünkü bence bayanların içgüdüsü bir yavruyla ilgilenmek. Çocuk, bebek gibi bakıyoruz, hayvanların ihtiyaçlarını biliyoruz ve iyi bakabiliriz. Bayan olarak da iyi bakabiliriz.
Evet. Ee, Sonya Hanım, e, ülkemizdeki süs tavukçuluğuna e, önemli bir katkıda bulundunuz son zamanda. E, ırk standartları kitabını ve e, ırk standartlarının isimlerini, renklerini Türkçeleştirme çalışmasında bulundunuz. E, bu konu hakkında bilgi verebilir misiniz kısaca?
Evet, bu ırk, ırk ve renk adları her ülkede kendi dilinde kullanıyor. Fransa'da Fransızca olarak, İngiltere'de İngilizce olarak ve Türkiye'de tabii ki Türkçe olarak. Yani beyaz, siyah, mavi kullanacağız ve kullanmaya başladık. Standartları, Avrupa standartları Türkçe'ye çeviriyoruz. Renkler dahil ve bunu herkese tavsiye ediyorum. Lütfen artık Türkçe kullanmaya başlayalım.
Evet, e, sayın seyirciler, e, Sonya Hanım'ın da tavsiyesi e, artık hep dilimize yabancı isimleri pelesenk olmuş ama artık e, Türkçe standartlar kitapçığı var ve e, renklerin, ırkların isimleri Türkçeleştirildi. Lütfen bundan sonra Türkçe kelimelerini, e, tanımlarını tercih ederim kullanmakta. E, Sonya Hanım, vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum Erkan Bey.
Başarıların devamını diliyoruz aynı zamanda.
Çok teşekkür ederim.
Yanımda İzmit Süs Tavukları Dernek Başkanı Mustafa Altıntaş var. Ee, başkanım hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Siz de hoş geldiniz. İlgili ve alakanız için çok teşekkür ediyoruz. Camiamızın tek dergisi siz de e, bize verdiğiniz emekleri de biliyoruz. Bunun için ayrıca çok çok teşekkür ediyoruz ve başarınızın devamını diliyoruz.
Ee, teşekkür ederiz başkanım. Ee, bu yarışma ülkemizin ilk bölgesel yarışması ve bu yarışmaya Marmara bölgesinde destek veren, katılım sağlayan derneklerden birinin başkanısınız.
Evet, çok şükür bu bana nasip oldu.
Ee,
İyi ki bana nasip oldu. Bu çok mutluyum.
evet. Kaç hayvan getirdik İzmit Derneği?
Yani bu sene tabii ki hazırlıksız da yakalandık bu yarışmaya. O yüzden e, katılımı on hayvandan yapabildik biz. İnşallah bir sonraki yarışmadaki hedefimiz daha yüksek ama önümüzde ulusal yarışma var biliyorsunuz. Federasyonumuz resmi açıklamayı yaptı. altı Ocak'ta bütün hobici arkadaşlarımızı, bütün dernek üyelerindeki arkadaşlarımızın yetiştirdiği hayvanlarla altı Ocak'ta Afyon Buldan Otel'e bekliyoruz buradan. Hepsini bekliyoruz ve E, gelemeyen yani hayvanla katılamayan arkadaşlarımızı da bekliyoruz oraya. Sadece katılanları değil, katılamayan tüm hobici arkadaşlarımızı orada bekleyip kucaklamak istiyoruz.
Ee, başkanım şimdi biz de tabii yarışmayı başından sonuna gözlemliyoruz. Ee, özellikle ben sizi görüyorum kafeslerin kurulumunda, hayvanların yeminin suyunun verilmesinde, e, küçük çocuklara e, kitapçık dağıtma, boyama kitabı dağıtmada, evet, misafirleri ağırlamada çok gayretli görüyorum ben sizi. Ee, nasıl, ilgi nasıl yarışmaya genel olarak?
Yarışma ilgi olarak çok güzel. Hele hele e, hayvanları yakından gören çocuk sayısı çok fazla. Yani günümüzde biliyorsunuz her şey artık siteleşti, apartmanlaştı, bahçeli evler azaldı. Çocuklar bu hayvanlara hasret, görmeye hasret. Hele kafesten bir tane yumurta alıp bir çocuğa verdiğimizde veyahut da ona aldırdığımızda onun gözündeki mutluluk, yani bizim buradaki çektiğimiz eziyetlere fazlasıyla e, değiyor yani. Ben o, yor- o günün yorgunluğunu atıyorum. İnanın bugün mesela birçok çocuğumuza iki tane yumurta verdim kafesten. Yani onun yaşamış olduğu mutluluk bana bugün e, o yorgunluğumu tamamen attı, bugünkü yorgunluğumu. Yani onlar için varız zaten. Veyahut da ben şöyle söyleyeyim, anne babalar çocuklarının eğer imkanları ölçüsüne bahçeleri varsa hayvan beslemelerine müsaade etsinler. Hiç çekinmesinler kötü alışkanlıklardan, sigara, eroin, hap bugün günümüzde en büyük sıkıntımız. Çocuklarımızı nasıl yetiştireceğimizi inanın kara kara düşünüyoruz. Yani bu alışkanlıklardan çok uzak tutuyor çocuklarımızı. Ben özellikle ailelere tavsiye ediyorum bunu. Ama tavuk, ama bir köpek, ama bir kedi, ama bir tavşan kırmasınlar, baksınlar. Ama bir dönem, ama uzun bir dönem, hiç fark etmez. Ben altı yaşına başladım, elli üç yaşına geldim. Hanımla neredeyse <laughs> birbirimize gireceğiz ama bunu seviyoruz, bırakamıyoruz, kopamıyoruz yani.
Başkanım emekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca bize vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben asıl siz vakit ayırdınız, biz teşekkür ediyoruz. Gerçekten yani Erkan Filiz olarak gayretlerini çok iyi biliyoruz, çok iyi takip ediyoruz. Hatta biz size destek veremiyoruz yeterince. Siz bize hakkınızı helal edin. Ben çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, çok teşekkür ederiz başkanım. Merhaba Folluk T V seyircileri. Ee, şu anda İstanbul Fuar Merkezi'ndeki petzoo iki bin yirmi bir Avrasya Fuarı'ndayız. Ee, ve burada bir ilk gerçekleşti. Türkiye Süs Tavukları ve Bahçe Hayvanları Federasyonu'nun ilk bölgesel yarışması gerçekleştirildi. Yanımda çok kıymetli misafirlerim var. Ee, Türkiye Süs Tavukları ve Bahçe Hayvanları Federasyonu Başkanı Özcan Çetin Bey yanımda ve yönetim kurulu üyeleri e, Şevket Kurular ve Suat Uyar Beyler yanımdalar. Şimdi sizler için kısaca yarışma hakkında bazı sorular soracağım kendilerine. Ee, Şevket Bey, tebrik ediyoruz çalışmalarınızdan dolayı. Ee, şimdi bu tarz organizasyonlarda e, tertip ve düzen önemli bir e, sorun, önemli bir e, me- me- meşgale. Bu konuyla alakalı siz yakından ilgilendiniz. E, süreç hakkında bizi bilgilendirebilir misiniz?
Tabii ki.
Ee, bizlere böyle bir fırsat verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, ben Şevket Kurular, Türkiye Süs Tavukları Federasyonu Başkan Yardımcısıyım ve aynı zamanda e, organizasyonlar sorumlusuyum. Ee, iki bin yirmi bir yılında ilkini gerçekleştirdiğimiz Marmara gösterisine e, Marmara'mızdan katılan bütün derneklere baştan teşekkür ederim. Ee, İstanbul Fuar Merkezi'nde bize ayrılan e, fuar alanında e, Marmara Derneği'ndeki e, yönetimdeki arkadaşlarla burada yapmasını istediğimiz bir organizasyonu değerlendirdik onlarla. Onlar da başarılı bir şekilde bizlere destek verdi. E, burada e, yüz altmış beş hayvanımız sergilendi e, ve güzel bir e, sergileme oldu. Yani şöyle söyleyeyim, e, İstanbul'da böyle bir fuar alanında bu kadar e, kalabalık bir e, kesime hitap ettiğimiz için çok mutluyuz. Yani kendimizi tanıttığımız için ve burada bizi tanıtmamıza e, sebep olan bütün fuar yönetimindeki arkadaşlara da ayrıca sizin nezdinizde teşekkür ederim.
Ben de camiamız adına çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu tarz organizasyonlarda altyapıyı hazırlamak, perde arkasında işleri yönetmek çok önemli bir meşgaledir ve sorumluluktur. Siz görünmeyen kahramanlar olarak açıkçası benim kanaatim bu tarz hizmetlerde bulunduğunuz için camia adına çok teşekkür ediyorum. Suat Bey, burada tabii hakemler hayvanları puanlandırdılar, değerlendirdiler. Puanlama sistemi hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Şimdi puanlamayı yaparken önce e, merhabalar. Suat Uyar, Türkiye Su Hayvan, Bahçe Hayvanları e, Genel Sekreteriyim. Öncelikle İsviçre'den getirmiş olduğumuz Urs Lohman hocamızın sayesinde ona ayrıca teşekkür etmek istiyorum buradan. E, yüz altmış beş hayvanımızı e, kendi federasyonumuzun yetiştirmiş olduğu hakem asistanlarla birlikte iki gün boyunca puanlama yaptılar. E, Perşembe Cuma günü yapılan puanlama sonucunda da e, güzel sonuçlar alarak e, hediye ödül çizelgesinde hazırladığımız arkadaşların ödüllerini kendilerine verdik. E, hayvanlar açısından da bayağı tahmin edilmeyen üst seviyede bir hayvanların geldiğini e, hocamız tarafından bizzat e, tebrik olarak aldık. E, bunun neticesinde de e, federasyonumuzun düzenlemiş olduğu Marmara bölgesinde İstanbul'da İ F M Fuar Merkezi'nde e, gerçekten çok yoğun bir e, ilgi ve alakayla karşılaştık. Burada fuar organizasyonunda e, yani Türkiye Su Hayvanları Federasyonu düzenlemiş olduğu birinci bölgesel yarışmada e, halkımız tarafından gayet güzel bir olumlu bir sonuçlar alarak e, Marmara bölgesini tamamlamış olduk.
E, emekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Biz de başından sonuna kadar organizasyonu gözlemledik. E, gerçekten de ilgi ve alaka e, fuardaki diğer alanlara nazaran e, üst seviyede.
Evet.
E, çok teşekkür ediyoruz Suat Bey.
Rica ediyorum.
E, başkanım, e, bu federasyonun ilk bölgesel yarışmasıydı. E, bölgesel yarışmalar hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle yarışmalara başlamadan önce yarışmalar dediğimiz zaman benim ilk aklıma gelen Folluk Dergisi. Çünkü ilk e, ulusal yarışmamızı da İstanbul'da yapmıştık e, ve Folluk Dergisi orada ilk adımını atmıştı. O günden bugüne beraber yürüyoruz Folluk Dergisi'ne. Öncelikle bir e, e, Folluk Dergisi'ne teşekkür etmek istiyorum. Bize böyle bir imkan verdiği için ve aynı zamanda yarışmalarımızın da tanıtma fırsatlarını ve işte e, buna benzer röportajlar için çok teşekkür ediyorum. E, dediğiniz gibi Erkan Bey, e, ilk ulusal yarışmamız, e, pardon özür dilerim ulusal değil, e, bölgesel yarışmamız e, güzel bir yarışma oldu. E, katılım güzel. Aslında biraz daha fazla bekliyorduk ama malum biliyorsunuz yani işte İstanbul uzak olduğu için e, gelme gitme sıkıntıları problem oluyor. Ama gene de çok güzel, yüz altmış beş tane hayvanımız var. E, bir bölgesel yarışma için gayet yeterli. E, üretici arkadaşlarım maşallah Türkiye'de hayvanların hep güzelleşmesi, yavaş yavaş yani puanların hep daha iyi olması bu bizim dikkatimizi çekiyor. Ve Türkiye olarak da federasyon olarak çok iyi yere gidiyoruz. Bunu aynı şekilde Avrupa'dan gelen hakemlerimizin de iltifatlarında belli ediyorlar. Ee, böyle güzel salonlarda, temiz, e, ferah, aydınlık salonlarda yarışma yaptığımızı. E, bu iltifatlar bizi çok memnun ediyor. E, aynı zamanda Türkiye'de e, iki bin yirmi ikide yapacağımız ulusal yarışmada artık e, altı tane hakem adayımız var. Sınava hak kazanmışlar. İnşallah onlardan da altısı da e, sınavı kazanırlar. iki bin yirmi ikide kendi hakemlerimiz de olacak. Yavaş yavaş e, kendi hakemlerimizle de puanlanmaya başlayacak hayvanlarımız. E, bu yarışmada da asistanlarımız buradaydı gene. E, Urs Lohmann Bey'le bizim İsviçreli e, Standart Komisyonu Başkanı Konfederasyon'da o hakemlik yaptı, hocalık yaptı bu sefer. Onların yanında asistanlarımız vardı. Asistanlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Urs Lohmann'a da çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadı geldi böyle bir yoğun zamanında. Yani güzel bir yarışma oldu. Sanıyorum ki herkes mutlu ayrılacak. Ee, bir sonraki yarışmayı artık hangi bölgede yapacaksak Folluk Dergisi'ni oraya şimdiden davet etmiş olayım ben yani.
Çok çok teşekkür ederiz. Ee, gerçekten emeklerinize sağlık. İlk olmasına rağmen e, çok başarılı bir organizasyon oldu.
Teşekkür.
E, ve fuarda da e, çok fazla seviyede ilgi gördü.
Kesinlikle.
E, umarım daha sonraki organizasyonlar daha güzel olur.
Her zaman.
Türkiye Süs Tavukları Bahçe Hayvanları Federasyonu hep üstüne katarak, kendini geliştirerek devam eder.
Hep beraber inşallah daha iyi yerlere geleceğiz yani. Türkiye'mizin bayrağını Avrupa'da da daha yüksek yerlerde dalgalandıracağımızı umut ediyorum yani.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Çünkü çok genç yetiştiricilerimiz var. Hatta biraz önce röportaja gelmeden önce burada bir e, yeni katılan bayan kardeşimiz var. Şampiyonluk kazandı o da. E, bayanları daha çokçası bu hobide görmek istiyoruz yani.
Evet.
Buradan bütün bayanlara sesleniyorum. E, lütfen buyursunlar. Yani inşallah Bayan e, üretimici, üreticimiz de olur ve daha iyi şeyler elde edeceğimize inanıyorum yani. Onlar daha ciddi bakıcı bizden yani. O yüzden de davet ediyorum herkesi hobiye. Tavuk biraz da hiç olmazsa da dediğimiz gibi bir uğraşı olurlar. Rahatlatır onları. E, böyle yarışmalarda da olduğu zaman güzel oluyor. Ödül aldığı zaman yani. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ee, sevgili Folluk T V seyircileri, e, lütfen e, bu tarz yarışmalara üyelerimiz katılım göstersinler, e, cesaret göstersinler. E, önümüzdeki yarışmalarda katılım sayısı daha da artsın e, ve camiamız olarak daha güzel şeylere hep birlikte imza atalım. E, şimdilik hepinize teşekkür ediyoruz. E, daha sonraki yarış, görüş, programlarda görüşmek üzere.